Öncelikle iki takımın da hocasını tebrik ediyorum. Biri kazandı, biri kaybetti ama bence ikisi de bir ders verdiler dün. Çok keyifli bir futbol oldu. İki takımın oyuncuları hakikaten iyi mücadele ettiler. Saha içinde centilmenliği ters düz yapacak bir pozisyon yoktu. Bir tane Dorukhan'ın hareketi vardı, o da kırmızı gördü zaten. Çok keyifli maç izledim. Bu sene izlediğim hemen hemen en iyi maç. Her şey olabilecek bir maçtı. Beşiktaş on kişi kalmasına rağmen maçı da çevirebilirdi. Berabere de bitebilirdi. Trabzonspor son on beş dakika topu iyi kullansa üç dört yapardı. Beşiktaş biraz dikkatli olsa üç dört yapabilirdi. Çok güzel bir maç seyrettik. Yalnız şu bir gerçek, şimdi Galatasaray Fenerbahçe ile oynayacak önümüzdeki hafta. Trabzonspor Denizli ile oynayacak. Aldığı zaman yukarıya bir adım daha geliyor. Arkadan gelen avantajlıdır. Her şey olabilir yani. Potanın içine girmeye çalışacak. Girer mi girer. Az gol yersen girersin potaya. Bu maçı kazanmak Trabzonspor için büyük bir fırsattı. altı puanlık maçtı, kazandılar. Dünkü maçta en iyi adamlar kimdi? İki kaleciydi. Beşiktaş'ın yediği golde çarpıyor giriyor. İkinci gole bir şey yapamazsın zaten. Ersin bir şey yapamazdı iki golde de. Uğurcan'ın çıkardığı pozisyonlarda ortada. Abubakar'ın attığı golde bile çok iyi uzadı. Topa dokundu ama kurtaramadı. Onu bile çıkarabilirdi. Sadece bu bilgi bile oyunun nasıl oynandığını gösteriyor. Trabzonspor'un yabancıları sanki Trabzon'da yetişmiş gibi mücadele ettiler. Tekmeye kafa soktular, yattılar, kalktılar, iyi mücadele ettiler. Trabzonspor'da Vitor Hugo geriden takımı iyi idare ediyor. Lider özellikli bir oyuncu, stilli bir adam. Ayak içi atıyor, kafaya iyi çıkıyor. Yalnız şu da var, Trabzonspor'un ikinci golünde Beşiktaşlı oyuncu korkup kendini sakınmasa top çarpacak, girmeyecek. Bir şeyi anlamıyorum bakın. Kaleci topa bakıyor, atlıyor, zıplıyor. Defans oyuncusu niye arkasını döner? Elini kolunu sakınıp döner, toptan korkar. Dur ya, dur topun karşısında. Beşiktaş gol atıyor da bu tarz oynadığı zaman golü yiyor. Beşiktaş defansında sorun var. Topu kapıp Beşiktaş defansının arkasına gittiğin zaman golü yapıyorsun. Trabzonspor biraz dikkatli gitse üç dört olurdu. Bakınız, Trabzonspor Abdullah Avcı ile kimlik değişti. Avcı'dan önce, Avcı'dan sonra diyebiliriz. Abdullah Avcı şu anda Trabzonspor'da milat oldu. Sıradaki üç maçı Denizli, Malatya ve Gaziantep'le. Bu üç maçı kazanırsa yukarıya bir selamün aleyküm yapabilir. altı puanlık maçı aldılar. Üstte tutundular.
üç maç bir seri yakalarsa Trabzonspor ben geldim diyebilir. Sezonun en keyifli maçlarından birini izledik dün akşam. Hakem mi? N'Sakala'nın Ekuban'a yaptığı bir hareket vardı ceza alanında. O hareket net penaltıydı. Başka bariz bir hata yapmadı hakem Halil Umut Meler.